Şekerim şimdi ekran başında bizi şu anda dört gözle bekleyenler var. Lahana,
Sargısı.
ödem. Heh.
Ödem giderici lahana sargısı nasıl yapılıyor? Harfiyen şimdi hepsini anlatıyorum, uygulamasını yapıyorum. Manekenimiz var, ben başladım. Birinci tarifi zaten anlattım. İçerisinde ya deniz kumu varsa deniz kumu, yoksa tuz, bal ve aloe vera, bu kadar. Kılcal damarları azaltmak için, evet.
Eğer deniz kumu varsa tuz koymayın. Mesela deniz kenarında olanlar siz tuz koymayın, deniz kumuyla yapın.
Evet, hiç gerek yok. Aynen. Şimdi ben detaylı tüm bilgileri şimdi vereceğim.
Olmayanlar tuz koysun. Hadi peki.
Hemen de herkes uygulasın, tamam? Hanımlar, öncelikle akşam olur.
Bunu getireyim mi? Ben sana asistanlık yapayım bacım.
Merhaba, hoş geldiniz. Çok şanslısınız bugün. Şimdi zaten belli, ben böyle bir açacağım şimdi. Şu kadar. Sedacığım o taraftan gel bak, göreceksin.
Görmek mi istiyorsun? Başını yükselteyim mi?
Ödem var.
Başını iyi mi yükselteyim mi?
Ben ona cilt masajı da yapacağım, o yüzden uzandırdım onu öyle.
Ha sonra.
Şimdi biz kadınların cildi, kaşı, gözü, saçı ve ayakları çok önemli, değil mi? Çok önemli.
Evet, çok çok. Benim için çok önemli.
Şimdi damarlar görünüyor. Ödem var, ağrı var. Sabah uyandığımda ağrı var, gece yattığımda yanma var, ayağı altında ya. Hepimizde bu var. Hepimizde artık. Çünkü çok koşturuyoruz. Bir yaş sonra 27, 28, 29 yaşında artık bu ağrılar başlıyor. Uygulama nasıl olacak? Azaltmak için ve devamlı yaptığınızda gidermek için. Öncelikle bunu ya bir arkadaşınızla yapın ya da kızınız yapsın ya da ben kendim yapıyorum bazen, yetişemiyor çocuklar. Şimdi şu öncelikle kaba deriyi temizlemek için aloe vera, bal ve tuzlu karışımı şöyle parmakları görüyorsun. Şimdi beni hissediyorsun. Olay şu. Şu şekilde bütün sanki çocuğa banyo yaptırıyorsun.
Ha.
Kendini severek, tamam, güzelcene önce şu işi yaptın. Tamam.
Kendinizi sevin.
Kendinizi sevin. Aynen.
Sevin.
Yaptın. İkinci ayağını da ölü hücreler gitsin ki vereceğim o lahananın içindeki vitaminler derinlemesine nüfus etsin. Bunu temizlemezsem olmaz. Yani bir növ boya badana yapıyorum. Temizliyorum. Kapıyı açıyorum. Temizledim. Hiç yıkamadan gerek yok. Tembel işi yaptık. Ben iyice böyle yapmışken iyice yapayım. Ardından önceden haşlanmış lahanalarımızı sürmeden şurada balım var. Hatta şuradan alayım Seda Hanımcığım, ben şu balığı alayım. Yaptık ya, ardından bal. Alıyorsunuz balı ve ayağınıza bal sürüyorsunuz. Ballandıra ballandıra bir güzelce şifa olsun hepinize.
Şu bal da nelere şifa değil mi ya?
Ağrı tabii ki, romatizmal ağrılar, kireçlenme aslında dize kadar, dizden biraz yukarı da yapabilirsiniz. Biz burada tabii ki açamıyoruz. Bu bakın çıkıntılar, şöyle yakından gösterelim.
Çıkıntılarımız var, topuk giyiyorsak.
Evet, ayakkabı deforme ediyor ayakları.
Deforme ediyor. Bunların ağrısından zaten hiçbir yere gidemiyoruz.
Evet.
Topuk giyemiyoruz. Hep spor, spor, spor giyiyoruz.
Ben topuklardan dünyada inmiyorum. Çünkü yoksa çıkamam diye.
İşte ben de aynı.
Bırakmıyorum.
Ballandırdık.
Hı.
Bal sayesinde kireçlenme, osteoporoz, kemik ağrıları, kas ağrıları hepsi hemen hemen azalacaktır. Balı yaptıktan sonra
Kaç kere yapsın günde bunu? Ya şey, haftada 2 kere.
bunu haftada 2 defa yapıyoruz. Seda Hanımcığım şimdi benim güzel asistanım, evet, lahanaları 10 dakika kaynar suya bandırdık, çıkarttık ve hemen ayaklarımı sarıyorum.
Ben tutayım sana hayatım. Hı.
Bu uygulama tek seansla, ben şimdi cildinize güzel bir maske sürdüğümde, anlattığımda siz bana söyleyeceksiniz. Şems, burası su olacak. Öyle bir şakır şakır akacak ki anında, çok hızlı.
Hadi ya. Bak annemle ablamın da ayakları nasıl şişiyor. Şunları yapın evde.
Buradan annenizin ellerinden öpüyorum.
Annem, ablam ikisi de.
Annenize büyük büyük sevgiler, saygılar. Lahanayı koydum. Şems Hanımcığım, bu lahanayı yüzüme koyabilir miyim? Gıdığım var, yüzüm ödemli, gözaltı.
Koyun.
Koyabilirsiniz. Şöyle 2 tane delik açın, yüzünüze de boynunuza koyabilirsiniz. Lahanalarımı koydum. Ben de ne güzel lahana seçmişim değil mi?
Evet, kocaman kocaman yaprakları.
Kocaman, şu anda tam mevsimi. Lahanayı 10 dakika kaynar suya bandırdım, çıkarttım. Ballı, peelingli ayaklarıma koydum. Koyduktan sonra direkt kapatıyorum.
Saracağız mı?
Alüminyum olabilir. Ben alüminyumu çok seviyorum. Çünkü aslında çok zararlı bazı gıdaları biz bağlıyoruz ya.
Gıdayı sarmayın da böyle şeylerde kullanın.
Gıdayı sarmadığımızda ama vücudumuza ne kadar faydalı. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, bunu buradayken onu da söyleyeyim.
Ya.
Alüminyumdan şöyle küçük küçük, küçük küçük kestiğinizde bir örtünün arasına alüminyumu koyup alnınıza bağladığınızda baş ağrı azalıyor. Hiç duydunuz mu bunu?
Allah Allah, ilk defa alıyorum.
Küçük küçük böyle yapıyorsunuz, azalıyor. Veya bir bezin arasına yüksek tansiyon hastalarına, doktoruna sormadan yapmasınlar.
Evet.
İspatlanmıştır, yıllardır bunu anlatıyorlar. Şöyle küçük baş ağrı, tansiyona yatkınlar. Şöyle küçük bir parça kesin, bir bezin arkasına yapıştırın.
Tülbentin.
Göbekten 4 parmak yukarıya yapıştırıyorsunuz. Bir böyle bakacaksınız, ağrım azaldı. Bana ne oluyor?
Aa.
Bu kadar enteresan bir olay var. Ben bir gün alüminyumdan size sağlık reçeteleri vereyim. Şimdi ikincisini de koydum.
Aa, bayıldım. Hı. Sardım.
Evet, sardım ve iyice sardıktan sonra tabii biz burada size bu şekilde gösteriyoruz ama sizler çok güzel bir şekilde sarın. Benim elim ballı yapışıyor. İyice sardık.
Hı.
Hiçbir yer açık kalmayacak. Folyo ile de sarabilirsiniz. Ardından da oturuyorsunuz. Sevdiğiniz diziye bakıyorsunuz. Kalkmıyorsun.
Hı.
Ve Üstüne bir battaniye, bir tane yorgan. Bitti. Şimdi 2 dakika sonra diyeceksin ki Şems Hanım ben dayanamıyorum.
Kapatıyorsun.
Bu ne böyle? Böyle su akacak şimdi. Bardak bardak ödeminizi azaltıyor. Haftada 2 defa, çok eski bir metot. Yine söylüyorum, 2000 yıllık bir metot anlatıyorum size. Ödemi azaltan lahana sargısı çok meşhurdur. Her sene veriyorum, her sene de diyorlar Şems Hanım ne olur bir daha, bir daha, bir daha. Bunu cildinize de boyun kenarlarınıza da yapabilirsiniz. Sen uzanıyorsun, ben gidiyorum Kleopatra maskesi yapmaya. Sonra senden yorum alıyorum. Kolay mı?
Maşallah.
Aklınızda kaldı mı?
Çok kolay.
Şimdi ödem giderici bir krem alsanız, bir ne bileyim nereye gitseniz maliyeti biliyoruz.
Tabii tabii.
Ben size şunu söyleyeyim. Maliyet burada neredeyse 5 TL'ye geçmedi. 5 TL'lik size muhteşem, ekonominizi sarsmayacak ödem giderici bir metot.
Geri kalan lahanayı da güzel sarın, yiyin.
Evet.
Hiçbir şey atmayın.
Sarabilirsiniz, saklayabilirsiniz.
Tabii.
Haftada 2 defa akşamları yatmadan önce bu işlemi yapın. Ayaklarınız kuş gibi oluyor, yürüyebiliyorsunuz, rahatlıyor. Doktorunuza konuşmadan yapmayın. Doktorunuzla da bir bakın. Ne de aslında sorun nerede? Böbreklerde mi? Kum mu var? İdrar yollarında sorun mu var? Kalpte mi sorun var? Ödemi mutlaka çözmek lazım. Hiç sevmiyorum ben ödemi. Nerede ödem görüyorsam elimde, yüzümde hemen birazcık gördüğümde diyorum ki benim artık gidip bir kontrol etmem gerekiyor. Bir yerde bir şey tıkanmış. Bir yerde bir yanlışlık var. Çünkü suyu tutuyor vücut.
Vücut alarm veriyor bir de.
Çok tehlikeli, alarm veriyor. Nasılsınız? İyi misiniz?
Şimdi ne yapacaksın? Cilt bakımı mı? Saç mı?
Şimdi bir Kleopatra maskemiz var meşhur.
Hadi yapalım.
Onu da yapalım mı? Kleopatra maskemiz Seda Hanımcığım sizin yanınızda gelsin bakalım. Sonra size böyle bir şey, bir yere ayrılmayın. Size şimdi çok güzel bir tonik tarifi vereceğim. O kadar güzel. İşte bu cildimde gördünüz mü sorunları? Şu sorunlar için. Lekesi, kırışıklık, kılcal damar, egzemaya yatkın ciltler, kaşıntı varsa, kuruluk varsa sizlere şimdi bu muhteşem böyle yemyeşil lavantalı tarif vereceğim. Bunu da ilk defa Seda Hanım'da veriyorum. Kaçırmayın, kalemlerinizi hazırlayın. Şimdi Kleopatra maskem geliyor. Sıklaştırıcı özelliği olan, çok yoğun botoks etkili olan, rahatlatıcı özelliği olan, lekeleri azaltan yine size bir çok eski bir tariflerimden birini vereceğim. Ben yine de bir eldivenimi giyiyorum. Öncelikle havuç mevsimi geldi. Havuç yağlarımızı hazırlıyoruz, değil mi? Kullanıyoruz saçımıza, yüzümüze. Cildimizde de havucun suyunu kullanacağız. Havuç suyun sayesinde bak sarı yapraklar, sarı gıdalar, kabak, havuç, bal kabak tam mevsimde geldi.
Değil mi?
Her taraf saralıyor ya.
Evet.
Meyve sebze de öyle. Oradan aklımıza gelsin.
Doğru.
Şimdi Havuç suyumuzdan birinci benim en önemli maddem tabii ki havuç suyum olacak. Maskemizde havuç suyu kuruluğa karşı mücadele edecek. Karoten var. A vitamini var. A vitamini gençleştiriyor biliyoruz. Ama bu bana yetmeyecek. Yetmeyecek. O yüzden ben A vitamini de mutlaka katacağım. Bir bakalım nerede var bizde. Burada chia var. Hazırlayayım, hepsini açayım ki görün. Kabım hazır.
Şunu alayım ben.
Şimdi havuç suyumuzu sıktık, koyduk kenara. Şimdi en önemli maddeyi hazırlayacağız. Şurada kavanoz var. Onu da alayım. Arkadaşlar bakın ben bu şekilde hazırladım.
Ay açamadım.
Bir bakayım. Şimdi şöyle yakından göstereceğim. Chia tohumu. Şöyle dökeyim göresiniz. Chia tohumu ve bir o kadar da keten tohumu ve bir o kadar da chia tohumu. İki tanesi cildi gençleştirmek için kadınların en önemli tohumlarından biridir. Biz kadınlar bundan vazgeçmemeliyiz.
Keten tohum ve chia tohumu.
Ve chia tohumu. Hep elimin altında, hep tüketiyorum, hem yiyorum, hem salatalarıma, cildimi de ondan doyuruyorum. Çünkü tamamen kolajendir, jelatindir. İki tanesi, şu gördüğünüz ikisini de çok güzel bir gazlı doğal kolajen.
Doğal kolajen hayatım, doğal.
Ben hazırladım. Bakın şu şekilde gazlı bezin içine veya bir bonenin içine koyup cezvenize koyuyorsunuz.
Evet.
Cezvenize ve tahminen 15 dakika kaynatıyorsunuz. Kaynattıktan sonra süzmeye de gerek kalmıyor. Ben size en pratik yolunu gösteriyorum.
Bir dakika, ben şimdi anlamadım. Şimdi bir tane gazlı bezin içine keten tohumunu ve chia tohumunu koydun.
Yapıyorum. Geldik. Sedacığım bak, gazlı bez.
Havuç suyunu mu koydun? Bu nasıl böyle yağlı oldu? Onları anlatsana bacım.
Bak şöyle koydum. Koyduktan sonra orada gramajlar yazıyor. Chia tohumumu koydum.
Koydum, tamam.
Keten tohumumu koydum.
Tamam.
Ve kapattım.
Ha.
Çünkü sonra süzmek zor oluyor biliyorsun.
Tamam.
Süzülmüyor ki. Arasında kalıyor, rahatsız ediyor. Şimdi gazlı bezimi yaptıktan sonra cezveme koydum ve üzerine su ilave ettim.
Tamam. Tamam. Koyduk. Ha, şimdi oldu.
Evet, şimdi oldu. Suyu ilave ettim.
Biraz.
Gramajını görüyoruz. Bütün gramajlar yazıyor ve kaynatıyorum.
Tamam.
Kaynattıktan sonra işte bu. Kaynattım, getirdim. Hazır bende.
Bu oldu.
Çünkü burada ocak yok. Kaynattınız. Ne kadar Şems Hanım? 5 dakika ile 8 dakika arası yeterli. Zamanınız yoksa akşamdan koyun, sabah o su hazır. Kaynatmaya da gerek yok.
Oh.
Yine de jelatin oluyor.
Hı.
Ondan sonra şöyle çıkarttım.
Kolajenimiz hazır. Vay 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 vay.
Öncelikle şöyle bir elini şuraya verir misin hayatım?
Dur şundan çıkarayım.
Bu kendisi bile yetiyor biliyor musun? Bak böyle yap. Akşam geliyorsun ya.
Belli. Jelatin gibi.
İşin, gücün bitmiş, akşam geldin. Şu artık sen akşama kadar seni orada mutfakta bekliyor. Güzellik mutfağında. Alıyorsun ve bunu tak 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 tak.
Ha böyle buralar.
Bütüne bak, jelatine bak, şu güzelliğe.
Ay
Hisset, ben eldivenle başta bak.
nasıl oldu öyle?
Al sana Hintlilerin bir bohçeleri var ya, böyle gidiyorsunuz masaj bohçeleri, sıcak ve sıcak taşlar.
Aa. Evet.
Size jelatin torbası. Neler yapıyorlar değil mi? Bunu vücuduna, göz altı, boyun, dekolte, bacaklar, diz kapakları.
Aa, muazzam bir şey.
Ben gideyim şöyle göstereyim size. Bakın şöyle. Bakın şu şekilde. Dairesel yaparak, 8 yaparak, 8 yaparak. Bak ne kadar buralar yavaş yavaş görüyorsun değil mi?
Hayatım, elinde mikrofonum var.
Azalmaya.
Ayağında terleme hissediyor musun şu an? Ayakların ne durumda, bacakların?
Evet, rahatlamış.
Mikrofona konuş.
Rahatlamış sanki şu anda.
Ya.
Evet.
Şimdi terlemeye başlayacak. Bir anda diyeceksin ki çıkart. Bak şu şekilde yapıyorsun tüm vücuduna.
Evet.
Yaptıktan
Baksana.
sonra koyuyorsun difrize. Bir daha geliyorsun, bir daha devam ediyorsun.
Şu anda
Siz burada masajınızı yapana kadar ben devam edeyim.
Aa, vallahi çok güzel. Bak ya.
Evet. Siz devam edin, ben de anlatayım devamını. Şimdi havuç suyumu koyduktan sonra önceden hazırladığım keten ve chia tohumunun sıvısından da havuç suyuma ilave ediyorum. Sedacığım bana bak, bana bak.
Evet.
Unutacaksın, bana bak. Bana bak, görüyorsun.
Bakım yapıyorum burada.
<laughs> Havuç suyu ve bakar mısın bana bak.
Ha.
Unutacaksın şimdi bak. Harika bir maske. Havuç suyunun içerisine önceden hazırlanmış sıvıyı da maskeye koyuyorum ama torbayla da kendime kese yapıyorum.
Ha.
Kolajen kesesi. Her yerine.
Vücuda da yapabilir bunu insanlar.
Vücut banyoya geldim bak tak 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 yaptım. 1, 2, 3, 50'ye kadar say. Ondan sonra durulan böyle bir şey yok. Balık gibi oluyorsun, balık gibi oluyorsun.
Şaşkınım şu an. Bu nasıl böyle böyle oldu ben anlamadım.
Hakiki kolajen böyle hazırlanıyor ve ondan sonra içine bazı koruyucular koyuyoruz biz kimyagerler ve ondan sonra. Ama evde yapabiliyorsunuz. Buyurun, anlatıyoruz.
Evet.
Ne kadar güzel. Ben hiç kendime acımıyorum bak. Şöyle alıyorum göz altıma. Tak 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 şöyle. Vura vura göz kapaklarıma, kaşlarıma, kipriklerime nasıl kiprikleri coşturuyor. Kaşları coşturuyor. Çene, dudak, dudaklarıma sürüyorum. Bak dudaklarda şunu söyleyeyim. Şimdi herkes kitlenecek bana. Kızlar dudaklarımız birazcık dolgun olsun, güzel olsun, canlı olsun. Alıyoruz şu bohçemizi, keten tohumlu, çiyalı. Dudağıma vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Ardından rollarımız her yerde satılıyor bu rollular. Alttan çarpı işareti yapıyorsunuz dudaklara, canlandırıyor.
Dudaklara.
Bir bakım mı yaptırdınız dudaklarınıza? Hafifçe dolgunlaştırdınız mı? Yine de muhafaza etmek için, güzel olması için.
Oturur. O daha güzel oturtur.
Çünkü oturtturur, güzel bir görüntü, kızarıklık oluşuyor, böyle canlanıyor ve dolgun görünüyor.
Tabii.
Bu o kadar büyük sırlar ki bunlar.
Bak ne güzel oldu.
Mutlaka yapın. Şimdi maskemize devam edeyim. Sen buna şaştın değil mi?
Devam.
Çok güzel.
Peki.
Evet. Ben geri yerine bırakıyorum. Dursun. Böyle mutfakta seni bekleyen bir güzellik iksiri var.
Güzellik iksiri. Evet.
Şimdi bunu da anlattık nasıl yapıyoruz. Havuç suyumu koydum. Kullandığımı kullandım ama jelatini içine ilave ettim. Ardından içine bir iki tane böyle E vitamini.
Ne o?
E vitamini patlatıyorum.
E vitamini.
İkincisini de patlatayım. Ardından bir de A vitamini. Ondan da 2 ampul E vitamini, 2 ampul A vitamini. Sıktım. İkincisini de sıktım.
Evet.
İki tanesini de sıktıktan sonra aloe vera jeli. Neden Şems Hanım bugün hepsine aloe vera jeli koydunuz? Çünkü bir daha resmin yanına gidiyorum. Neden? Çünkü benim sonbaharda problemim var. Benim lekem var, kılcal damarım var, kızarıklığım var, egzemaya yatkındır, kuruluğum var. Bunların tamamını bu maskeyi kullanmam için, tamamından faydalanmak için. Çünkü tek tek şimdi söyleyeceksiniz. Ben ne yapayım? Bende kılcal damar var. Ben ne yapayım? Bende kuruluk var. Ben ne yapayım? Bakın ben ne yapayım dediğim herkes beni izliyor ya. Hepiniz bu maskeyi yapabilirsiniz.
Ben de.
İçine aloe vera katarak. Her yerde aloe vera var.
Her yer.
Bahçenizde veya saksılarınızda varsa içinden çıkartıyorsunuz ve koyuyorsunuz. Koydum. Çok az nemlendirici özelliği olan bu maskeyi de muhafaza edecek şekilde içine bir de Hindistan cevizi yağı koyacağım. Çok az ve pürüzsüz yapan, lifting yapan, anti-aging yapan, şimdi Şems Hanım anti-aging ne demek? Yani ameliyatsız yüz germe yapan. Ardından da dokuyu güçlendiren, derinin dokusunun dostu yulaf unu. Yulaf unuyla da ben bu maskeyi artık tamamlamış oluyorum. Yulaf ununu katıyorum.
Tamam.
Katarak arkadaşlar güzel güzel karıştırın. Bir bakalım böyle bir maske haline gelsin. Tabii ki ben gidiyorum hanımefendiye az da olsa cildini hazırlamaya, beni orada bekliyor. Ama Seda Hanımcığım siz bunu bir güzelce bana karıştırıyorsunuz.
Ben karıştırayım.
Biraz da katıyorum. Bense muhteşem bir size evde nasıl rahat masaj yapacaksınız onu göstereyim. Bu türlü maskeleri yapmadan önce elinize Hindistan cevizi yağı ben birazcık aldım. Veya ayçiçek yağı olabilir. Zeytinyağı yapacaksanız masaj, zeytinyağını suyla karıştırın. Maskenizi sürmeden önce, ay çok şanslısın, geliyorum sana. Seda gel bana bak gel. Önce cildimize hafif bir masaj yapacağız. Alttan yukarıya. Bak şöyle.
Senin de cildin benim gibi hassas.
Evet dokunuyorum ve kızarıyor.
Beyaz ve evet, beyaz ve şey. Hmm.
Dudakların çevresine yapın. Boynunuzdan deriyi alın, kulak tarafına çekin. Kendiniz bunu yapabilirsiniz. Aletlerle yapabilirsiniz. Yine de aynı rollerla yapabilirsiniz. Göz altına dahil girdim.
Bacaklar ne durumda?
Girdim.
Şu anda çok terliyorlar.
Bacaklar.
Evet.
Ne diyorsun?
Ben şimdi kontrol edeyim. Biraz da bekle.
Sular akacak stüdyoya. Ay stüdyoyu şimdi su basacak. Ay. Hı.
Ve bir de fırçam var Sedacığım. Ah şurada bize bakıyor. Böyle seni birazcık kızarıklık yaptım sana.
Hangisi şu mu? Ha.
Hafif masajımızı Hindistan ceviziyle yaptıktan sonra Kleopatra'nın müthiş maskesini, bak ne kadar güzel.
Şunu alayım.
Buğday kokan, yulaf kokan, şifa kokan. Bu arada lahana mevsimi olduğu için de buraya yeni sıkılmış lahana suyu da katabilirsiniz. Lahana suyumdan getireyim mi? Ben sıktım getirdim, size göstereyim. Yine de lahana, yine de lahana. Bakın şöyle lahana suyumuz var. Lahana suyumdan da tahminen bir çay kaşığı da kattığımda cilt yoğun bir şekilde nemleniyor ve kükürt var içinde. Ben şöyle yanında durayım ve söyleyeyim. Lahanamızın içerisinde P vitamini, C vitamini olduğu için, kükürt içerikli olduğu için cildimizde bir deformasyon varsa, deformasyon derken sivilcelerden kalmış çukurlar, değil mi? Ne kadar rahatsız gösteriyor böyle.
Evet.
Ben ona cildimizde selülit diyorum. Selülite benziyor. Deri selüliti.
Evet. Evet.
Yapabilirsiniz. Mutlaka lahanadan da faydalanın. Lahanayı sıkıyorsunuz. Şöyle lahananın yanında göstereyim. Sıkın. Difrizde bekletin. Bir defa sıkın, kavanozu doldurun ve difrizde bekletin. Buz torbalarınızı doldurabilirsiniz. Lahananın suyuyla buz tanecikleriyle cildinize masaj yapabilirsiniz. C vitamini bombasıdır. B2, B3, B5. Ay Seda ne güzel yaptın. Çok güzel. Ben ellerimi siliyorum ve geliyorum. Kleopatra'nın daha ne meşhur tarifleri var. Sütle yüzünüzü yıkın. Bu arada bunu da söyleyeyim. Çok hassassınız Seda Hanımcığım. Sizin de öyle.
Ben çok hassas cildim.
Aynen. Şöyle sütle yıkayın.
Sütle mi yıkayayım kendimi? Aa.
Bu keçi sütü de olabilir.
Kleopatra süt banyosu yapacağım şekerim.
Evet. Kleopatra sadece keçi sütü kullanmıyordu. Badem sütü kullanıyordu.
Ben badem. Şimdi onu diyecektim.
Ceviz sütü kullanıyordu. Cevizin de sütü var biliyorsunuz.
Yanlış anlamasınlar diye. Ben normal sütü tüketemiyorum.
Cevizden de yapalım. Değil mi Sedacığım?
Badem sütü tüketiyorum.
Badem, soya, hepsi. Şimdi ben bir daha gidiyorum.
Onu yüzüme de süreyim mi diyorsun?
Tabii cevizi de cevizden de yap.
Badem.
Bir avuç cevizi, cevizin içine koyuyorsun.
Evet. Tamam. Badem sütünün içine mi? Yok.
Hayır, hayır. Bir avuç cevizi koyuyorsun yarım litre suyun içerisine. Sabaha kadar bekletiyorsun. Sabah onu blenderdan 2 dakika bızık süzdün ve al sana süt.
Geç, evet.
Ama nasıl bir süt? Bembeyaz.
Bembeyaz, mermer gibi. Saç, tırnak, diş, omega 3, omega asitleri içeriyor ceviz sütü. Kendin hazırlıyorsun. Bademi de ben öyle yapıyorum. Bademi de koyuyorum suya. Ben almıyorum dışarıdan. Çünkü orada az da olsa bir bekleme şeyleri var, katkıları var.
Hı hı.
Bademi de aynı şekilde kabuklu kabuklu koyuyorsun suyun içerisine. Bir avuç yarım litre suya.
Şey, taze badem mi alayım?
Taze badem, taze badem, tuzsuz badem koydun.
Ha.
Ondan sonra onu da sabah blenderdan çırptın.
Ne süt?
Anında eriyor. Süzün, bırak difrize. Zeytinyağıyla biraz zeytinyağı kat, onu tüketiyorsun. Nedir E vitaminler, omegalar? Vücudu nem tutuyor. Nemlendiriciye ihtiyacın yok. Gözlerin parlamaya başlıyor. Hafızan güçleniyor bir kere. Uyumak istemiyorsun, çalışmak istiyorsun. Kleopatra'nın maskesini bir de ben şunu söyleyeyim. Neye kullanacağız? Bir daha söyleyeceğim. Şems Hanım'a kullanalım değil mi?
<laughs> Hay.
<laughs> Kuruluğuna kullanalım.
Şemse sürelim.
Oluyor mu? Oluyor.
Oluyor.
Kuruluğuma kullanacağım. Oluyor mu? Oluyor. Kılcal damarlarım var. Eğer ki lahana suyundan 2 yemek kaşığı kadar katarsanız da o zaman daha da iyi gelir kılcal damarlarına. Sedefim egzemaya yatkın bir cildim var. Sürebilir miyim? Hay hay. A vitamini var. Olmazsa olmazlardan. Kollarımda var, bacaklarımda var, dirseklerimde var.
Dirseklere. Evet.
Hazırlayın. Yine söylüyorum, size verdiğim ürünler şu anda 10 TL, 15 TL maliyet kullandığım gramajlarla. Sıfır maliyet. Kızarıklık varsa, kabarmalar varsa, vücutta yazdan kalmış lekeler varsa, kalıcı lekeler ve cildimde lekeler varsa lahana suyu sayesinde, havucun sayesinde lekelerim de gittikçe azalıyor. Hanımlar, olmuyor, geçmiyor, ne yapsam olmuyor demeyin. Çünkü böyle bir tarifler veriyoruz.
Biraz da sabırla.
Ve sabır gerekiyor.
Sabırla uygulayın. Yap.
İstikrar ve sabır.
Aynen. İstikrar ve sabırla geçecek, düzelecek.
Evet.